Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Şey ben dedim üç beğeni gelsin ama kaç şey geçti saat. Ben dayanamadım. Videoya devam edeceğim. Şuradaki şeyler kurumuş zaten. Açtım. Bakayım şuraya tekrardan. Tabii. Oh. Şimdi kaldım. Arkasından devam edeceğim. Arkası zaten boyalı gibi ama değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu videomuz kısa sürecek çünkü arkadaşlar bir de önceki videomda e, yani önceki derken videomun yarısında ben başlığını askı boyama yazmışım. Bunun için özür diliyorum. Hmm. Arkadaşlar bu sefer video yani videomun yarısı kısa sürecek. Çünkü hmm, zaten bir sürü boyalı yer gözüküyor. Nereye boyayacağım bilmiyorum. Boşlukları boyamaya çalışıyorum. Hmm, arkadaşlar şu şeyleri boyayabilirim. Şuralarını. Şura. Arkadaşlar bu zamanlar pek video çekemiyorum. Çekmek zorunda da değilim. Zaten. Canım istiyor, öyle çekiyorum. Hmm. Şuraları zaten şey. Arkadaşlar şuraları pek boyam, boy, boyamamışım ilk videomda da. Arkadaşlar ben like'ları dayanamadım. Bir like geldi galiba en son gördüğümde. Bir like gelmiş.
Şuradan alayım. Ay. Şurayı silerim. Şimdi şurayı siliyorum. Kasa sesim pek çıkmıyor. Yorgunluktandır. Arkadaşlar bugün fırtınadan dolayı, dolayı dediğim gibi hmm, hmm, neye gitmeyebilirdim? Heh, voleybola gitmeyebilirim. Hatta voleybol saatim geldi geçti mi? Ondan bile haberim yok. Bence geçmiştir arkadaşlar. Şu an, ha aynen şu an öğlen oldu bile. Demek ki voleybola gitmedim ben ya. Öf. Zaten annem fırtınadan dolayı gönderemezdi. Öylece. Neyse arkadaşlar, yirmi üç Nisan'ınızı kutluyorum. Arkadaşlar pek kurutmama gerek yok. Zaten çok da bir şey boyamadım. Arkadaşlar son hali şöyle. Ama arkadaşlar bir dakika. İstediğim bir şey yazacağım. Hepiniz için geçerli. Arkadaşlar biraz dağınık yazıyorum şu an. Tersime de geliyor. Hmm.
Ha. Lo yazmışım. Dur arkadaşlar. Hmm, ters yazdım. Dur bakayım. Enoba Lo. <laughs> Tersten yazdım. Kameradan ters mi gözüküyor diye eskiden yaptığım videolarda öyle gözüküyordu. Neyse. Artık gördünüz yani. <laughs> Ne yazacağımı. Neyse bir daha yazayım. Abone ol işte arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.